Merhaba. Ne diyoruz? Yangına yalanla gidenler, yangını yalanla körüklemeye çalışanlar. Bir haftadır hemen hemen ülkemizde malum olağan dışı, yani çok bariz sabotajın olduğu ve özellikle birileri tarafından yapılan, çıkartılan ve tabii doğanın iklimine, doğa şartlarına ve iklim şartlarından dolayı bir sürü yangınla mücadele ediyoruz. Aylardır yanan, yangınla uğraşan gelişmiş ülkeleri görmezden gelip büyük başarı gösteren 150'ye yakın yangın çıkıyor. Bunun 140 tanesi hemen hemen kontrol altına alınıyor ve her gün bir yerlerden bir ateş daha yakmaya çalışıyorlar. Fakat bakıyorsunuz sosyal medyaya, hükümet düşmanları önceki videolarda dediğim gibi yalan haber yapmaktan, yalan fotoğrafları yaymaktan vazgeçmiyorlar. Aynı şekilde Gülben Ergen de Amerika'daki yangının fotoğrafını Türkiye'deymiş gibi paylaştı. Tepki almasına rağmen sayfasından kaldırmadı. Ve daha bir sürü yalan haber, o Help Türkiye'de olduğu gibi Help Türkiye olayı da bir provokatif eylem olduğu ve dışarı kaynaklı olup bizim içerideki masum insanları kandırmak bir. İkincisi bir de bunu bilerek yayanlar var. Emre Kınay'ın söyledikleri o nerede bu nerede, herkes orada bir itfaiyecinin videosunu yayınladım. Yani bu insanların cidden ben sosyopat veya psikopat olduğunu düşünüyorum. İnsan yalan haberleri niye yayar? Ülkesinde böyle bir yangın varken insanları demoralize etmek için, insanları böyle galeyana getirmek için yangını yalanla niye pompalamaya çalışır? Ben burada ne ahlak ararım ne vicdan ararım. İnsanlıkta arayamam. Sevmeyebilirsin, hükümetin değişmesini istersin, seçimler gelecek vermezsin oyunu. Nasıl İstanbul, Ankara'da AK Parti'ye vermediler ve başka şehirlerde başka bir partiye geçti. Aynı şekilde bunu yap, sandıkta bunu yaparsın. Ama bugün insanlar canıyla uğraşırken, mal derdini geçtim, can derdine öncelikle düşmüşken hala medyadan ve sosyal medyadan yalan haberleri resmen körüklemeye çalışıyorlar. Yalan haberin doğrusunu söylüyorsun, helikopter nerede diyorlar, vızır vızır. Bir Türk Hava Kurumu Üniversitesi üzerinden gidiyorlar. Sanki onun 9 değil 19 tane uçağı olsa bu kadar büyük felaket sanki hiç olmayacaktı. Tabii ki 19 uçağın faydası olurdu ama felaketin boyutunun farkında değiller. Ve en acısı da bu olay başka ülkelerde de oluyor. O ülke vatandaşları kendi ülkesinin daha da yanması için ya da kalkmış Birleşmiş Milletler gelsin bizim ülkemize, bize adeta bize el koysuncasına haberler yapmıyor, çağrılar yapmıyor. Sibirya'ya soğuk ülke 1,5 aydır yanıyor.
6 aydır hala Amerika'da yangınlar sürüyor. Avustralya 7 ay yandı. Ve bunda da Brezilya, o bu. Bir sürü yerde bu yangınlar olurken sanki bütün dünya güllük gülistanlık sadece bizde oluyor. Avrupa Birliği'nden uçak isteyin dediler. Avrupa Birliği bize çok da kapasitesi olmayan 3 tane uçak yolladı. Ama bazıları hala yalan pompalamaya devam ediyor. Ormandaki ateş söner ama bu içimizdeki hainlerin bu kin ateşi nasıl sönecek onu çok merak ediyorum. Ya Gazi Mustafa Kemal Atatürkçüyüz diyorlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk keşke kalkıp gelebilse ya. Adam kalkıp gelse zaten bunların hepsinin canını okur. Ya sen sevmiyorsun diye senin ülkeni zora düşürecek şeyleri nasıl yaparsın diye hepsinin canını okur. Allah rahmet eylesin ama bunlar ne Atatürkçü ne de vatansever. Çok zalim olmuşlar. İnsan cinsinin ayarını bozdular. Z kuşağını işte böyle. Z kuşağı aileyi aile olarak değil bir enstrüman olarak görüyor, biliyor musunuz? Anne baba bana şunu yapar onu yapar. Bizde baba, anne, ocak, ata diye bir şey vardı. Bu kavramları hayatımızdan silmeye başladıklarından beri toplum bu kadar nankörleşti, bu kadar kendini kaybetti. Ve sonra bana geliyorlar, burada insanlıktan bahsediyorlar. Sevme, isteme ama bu değil. Evet, yangına adeta yalan pompalayanlar, yangını yalanla körüklemeye çalışanlar, tarih sizi yazacak. Allah da yazıyor. Allah'a inanıyorsanız Allah yazıyor kitabına, sevap günah defterinize. Bir de işin dini boyut var. Acaba bunlar nasıl bir Allah'a inanıyor diyorum. Yani biz bunları yapıyoruz, Allah bunu görmüyor mu zannediyor. Allah her şeyi görüyor. İnanmayanlar için de bu yalan söylemek, yangını, doğruları çarpıtmak ve doğruları göstermemek ahlaki bir sorundur. Neresinden tutarsanız dökülüyor. Evet, insanlığın öldüğü bir dünyada birkaç kalmış insanı yaşatmak için, insani duyguları yaşatmak için herkesin özüne dönmesi lazım. Anasına, atasına, geçmişine sahip çıkması lazım. Tarihine sahip çıkması lazım. Bugün ülkenin ve devletinin yanında olmak için sağcı solcu olmana gerek yok. İnsan olsan yeter. Bu arada ben içmiyorum sigara. <laughs> Birinin evindeyim de onlar elime geldi öylesine. Ben içmiyorum. Onlar kendileri içiyorlar. Özür dilerim gösterdiğim için. Diyorum ya, bugün ülkenin refahı için, sahip çıkman için vatansever olmana gerek var. Sağcı, solcu, inançlı, inançsız önemli değil. Hepimizin nefesi kesiliyor. Bak, doğanın dengesi bozuluyor. Orada yanan ormanların o ekolojik dengenin bozukluğu sanki İstanbul'da hissedilmeyecek mi? Başka şeylerde hissedilmeyecek mi? Bulut denen bir şey var. İstanbul'a bak, nem oranı, bu sıcaklıklar.
Evet, oyuna gelme Türkiye. Oyuna gelme. Önce vatanına, milletine, devletine sahip çık. Önce yangının ateşini söndürelim. Sonra biz birbirimizle kol kırılır, yen içinde kalır, kavgamızı yaparız. Hangi siyasi iktidarı istemiyorsan gidersin oy vermezsin, olur biter. Ama böyle sevmediğin siyasi iktidar var diye kalkıp yalan yanlış haberler yapmak, olanları olmuyormuş gibi göstermek, sanki bu ülke sahipsiz gibi göstermek gerçekten bir sosyal ahlak ve insanlık problemidir. Yani ne diyeyim ya, vallahi billahi. İnsanlar çok enteresan. Ben çok üzülüyorum gördükçe ama yapacak bir şey yok. Bu arada tekrar söyleyeyim. Sigara sağlığa zararlıdır. Bana kalsa sigara komple yasaklansın diyeceğim ama bu da bir bağımlılık. Onun da önüne geçemezsin. Benim de tanıdıklarım içiyorlar. Bir şey diyemiyorsun. En azından ben kendi arabamda ve evimde içirmiyorum. Bu sigara ve orman sigara yüzünden, kibrit yüzünden bir sürü orman yangını da oldu ama ciğerleriniz yanıyor. Bunu unutmayın. Bir sürü hastalığa sebep oluyor. Ama maalesef işte etrafımda benim 5 kişiden 3 kişi sigara içiyor mesela. Ya bugün ben bir evdeyim, misafirliğe geldim. Şurada bir çekim yapayım dedim. Gayri ihtiyari elime geldi ama işte demek ki işte o 3'te 1 oranı. Evet, neyse, dediğim gibi sigara sağlığa zararlıdır. Videoyu kesip tekrar çekmemek yerine bu konuşmayı yapmayı tercih ettim. Bu da bizim samimiyetimiz olsun. Yanlış yanlış mesaj hayatta vermeyiz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.